Merhaba sevgili arkadaşlar. Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine farklı, yapımı çok kolay, gösterişli bir model paylaşacağım arkadaşlar. İnanın gerçekten yapımı kolay, aynı zamanda gösterişli bir model. Ben modelimi şöyle angora tarzı bir iple çalıştım. Alize'nin angorası. Çok şık, çok güzel duruyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi modelimi göstereceğim sizlere. İpimi kenara alacağım. Şöyle alalım. Bakın, çok şık. Yapımı çok kolay. Hiçbir yerde görmediğiniz bir model arkadaşlar. Model kendi tasarımım. Çok da sattığım bir model. Evet. Şimdi modelimi ben şöyle kenara alacağım. Diğer ipimle modelime başlayacağım arkadaşlar. Şöyle 5 tane zincirle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı dolamadan hemen başlangıçtaki şöyle zincire girdim. Elimle tuttum. Sık iğne ile buraya minik bir yuva yaptım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Şöyle 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Tekrar 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar yuvaya giriyorum bakın. 1, yine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tekrar doladım. Yine aynı yuvaya giriyorum. Şuradaki isterseniz şöyle ilmeği çekerken trabzanların arasında yok edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 2 ve 3. Bakın ilk sıramı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şöyle tutayım. 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk yuvaya giriyorum. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, tığımı doladım.
Tekrar 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın bir sonraki boşluğa girdim. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girip 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve döndüm. Bakın ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Evet, şimdi devam ediyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk yuvaya girip 3 tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarımız hep ikili arkadaşlar. 2, 3, 1, 2 zincir, tığımı doladım. Gördüğünüz gibi 3 tane daha trabzan yaptım. 1, 2, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki yuvaya girdim. Şöyle bir tane trabzan yaptım. Şimdi modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Modelimizi dikkatli izlerseniz hiçbir şekilde yanlışsız devam ettirip gidersiniz. Burada tığımı doladım. Bakın trabzandan sonra tığımı doladım. Hemen şuradaki, şöyle göstereceğim sizlere. Şuradaki, bakın buradaki değil, altındaki modelin şöyle trabzanına girdim. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4. Sizler fıstığı daha kabarık istiyorsanız 5 tane daha doldurabilirsiniz yani. Top ben 4 yaptım. Siz 5 yapabilirsiniz. Burada tığımı doladım. Hemen yine aynı yuvaya girdim. Bakın bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. 2 tane trabzan yapıyorum. Evet. Tığımı doladım. Bakın şuradaki trabzanların arasındaki boşluğa şöyle girdim. Şu şekilde. Şurada arada bakın boşluk var. Bir zincirli boşluk. Boşluğa giriyorum. Alttaki zincirden şöyle çıkıyorum. Ve buradan yine 1, 2, 3, 4 tane doldurup bir fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, bakın bu şekilde. Burada 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. 2, 3. 3 tane trabzan. 2 zincir, tekrar 3 trabzan.
1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın 3. sıramı da bu şekilde tamamladım. Tığımı doladım. Tekrar kenar modelimi yapıyorum. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Kenar modelini artık ezberlediniz arkadaşlar. Çok ayrıntılı anlatmak istemiyorum. Bakın bu şekilde 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Burada hiç zincir çekmeden tığımı doladım. Bakın şurada bir zincirli boşluğumuz var. Girdim. 1, tekrar 2, tekrar 3, tekrar 4. 4 defa doldurdum, bir fıstık yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı yuvaya girip bir fıstık daha yapıyorum. 2, 3 ve 4 topladım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir zincir çektim, tığımı doladım. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bakın şurada bir trabzanımız var. Fıstığı yapmadan önce bakın şuraya bir tane trabzan yapmıştık ya. O trabzanıma ister böyle girin, hangisi kolayınıza gidiyorsa, isterseniz şuradan şöyle girerek elinizle tutup buraya dörtlü bir fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4 ve topladım. Bakın şu görüntü olacak. Burada gösterdim. Bir zincir çektim. Hemen şuraya girip bir trabzan yaptım. Burada toplarken şurayı gevşek topladıysanız bir zinciri çekmenize gerek yok arkadaşlar. Bu sefer şalınız bir dağınık durur. Bunu ayarlamasını siz yapın. Ben bir zincir çekiyorum çünkü burayı sıkı topladım. Burada bir, iki zincir çektim. Hemen şuradaki yuvaya girdim. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 1, 2 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim. 2, 3, 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın bu sıramı da bu şekilde bitirdim. Şimdi çeviriyorum. Bakın diğer taraftan bu şekilde göründü. İlk modelimizi bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar şık duruyor.
Şimdi ikinci modelimizi kuracağız arkadaşlar. Bakın bir model bitince bir dahakine modelimizi kuruyoruz. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 1, 2 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 1. Şöyle 2 zincir çektim, tığımı doladım. Bakın şuradaki yuvaya girdim. Bir trabzan yaptım. Tığımı doladım. Hemen şu alttaki modelin trabzanına şöyle girdim. 1. Tekrar giriyorum bakın 2, 4 defa yapacağım bu işlemi. 3, 4 ve topladım. Şimdi hiç zincir çekmedim. Tığımı doladım. Yine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip 2 trabzan yapıyorum. 1, 2. Şimdi tığımı doladım. Bakın şuradaki şöyle bakın arada boşluğumuz var. Boşluğa şöyle girdim. Şuradan çıktım. Bakın arasındaki boşluktan şöyle göstereyim. Şöyle. 1, 2, 3 ve 4. Hepsini birlikte topladım. Bakın şu görüntüyü elde ettim. Burada zincir çekmiyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki bakın iki fıstığı şurayı araya yapmıştım ya. 3 fıstığımız var. Bunu atladım. Şuradaki iki fıstığın arasındaki boşluğa girdim. Buraya bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki yuvaya giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Bakın şurada bir tane trabzanımız var. Şöyle trabzanın belinden giriyorum. Şöyle bir. Tekrar girdim. 2. Tekrar yine trabzanın belinden 3 ve 4. Topladım. Tığımı doladım. Şuradaki yuvaya girdim. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girip 2 trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yine bakın şuradaki aradan gireceğim. Aradaki boşluktan girip şöyle çıkıyorum.
1 2 3 ve 4. Hepsini birlikte şöyle topladım. Burada 1 2 zincir çektim, tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. 2 3 1 2 zincir çektim, tığımı doladım. 1 2 3 1 2 3 zincir çektim. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. İkinci modelimize başlamış oldum. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Ve dönüyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, 1, 2. Tekrar 3 zincir, 3 tane trabzan yapıyorum. 2 3. Burada 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın şuradaki yuvaya girdim ve bir trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi. Burada şimdi hiç zincir çekmiyorum. Bakın şurada hemen arada bir zincirli boşluğum var. Burada iki taneymiş gibi görünüyor ama birisi şuradaki fıstığın bağlantısı olduğu için buraya değil, hemen şu iki trabzandan sonraki boşluğa giriyorum ve buraya bir fıstık yapıyorum. 3 4 ve topladım. 1 2 zincir. Tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Bir fıstık daha yapıyorum. Ve 4 topluyorum. Burada bir zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen şurada bu fıstığımızın altında trabzanımız var. İster bu trabzana böyle girin, isterseniz şuradan girin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bir fıstığımız var. İster böyle girin, ister üst taraftan böyle girin arkadaşlar. Döndüm, tığımı doladım. Hemen şuradakine bakın, ben şöyle giriyorum. Girdim. 1. Elinizle de tutun. 2 daha kolay yaparsınız. 3 ve 4. Topladım. Evet. Şimdi burada tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Bir tane trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Bir trabzan yaptım.
Burada şimdi zincir çekmeden tığımı doladım. Yine bakın şuradaki bir zincirli boşluğuma giriyorum. 1, 2, 3, 4 ve topluyorum. Bu sırada ikinci modelimizi de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü için bakın yer yapıyoruz. 1, 2, bir tane buraya yapacağız. 1, 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4 ve topladım. Buradan bakın bir zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şöyle göstereceğim. Bakın şuradaki fıstığımızın altında trabzanımız var gördüğünüz gibi. Şöyle giriyorum ben trabzana. 1, 2, 3, 4 ve topladım. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Pardon, burada bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki boşluğa giriyorum. Şöyle bir trabzan. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. 2, 3, 1, 2 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim. 2, 3, 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Burada ikinci modelimizi şöyle çevireyim. Bakın ikinci modelimizi de bu şekilde bitirdik. Aynı zamanda üçüncü modelimiz için bakın yuva oluşturduk. Bir tane burada, bir tane iki modelin arasında, bir tane burada arkadaşlar. Şimdi üçüncü modelimize başlayacağız. Gördüğünüz gibi modellerimiz yan olarak şu şekilde sıra sıra gidecek, çapraz bir şekilde. Şimdi şöyle tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. 2, 3, 1, 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya girip 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan yaptım. Tekrar tığımı doluyorum. Hemen şuradaki modele giriyorum. Şöyle belinden trabzanına 1, 2, 3, 4, 5 ve topladım. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir. Tekrar aynı yuvaya girip 2 trabzan yapıyorum.
Tığımı doladım arkadaşlar. Bakın hemen şurada aradaki bir zincirli boşluğa girip şöyle çıkıyorum. Ve buraya 1, 2, 3, 4 defa dolduruyorum. Bir fıstık yapıyorum. Ve döndüm. Burada zincir çekmiyorum. Çünkü fıstığı toplarken arada zincirimiz oluşmuş oluyor. Hemen bakın 1, 2 şu araya giriyorum. Ve buraya bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa girdim. Bir trabzan yapıyorum. Şimdi ikinci modelimi de buraya başlıyorum. Tığımı doladım. Şuradaki trabzanımın şöyle belinden girdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve şöyle topladım. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. Şöyle bir trabzan, bir zincir, tekrar şöyle iki trabzan yaptım. Tığımı doladım. Bakın yine aradaki 1, 2 şöyle arasından gireceğim. Şöyle zincirin belinden. 1, 2, 3 ve sonuncu 4. Pardon arkadaşlar. Evet. Ve topladım. Döndüm. İkinci modelimizi de buraya kurduk. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. Hemen 1, 2. İkinci fıstığın yanındaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan yaptım. Buraya da üçüncü modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Tığımı doladım. Şuradaki trabzanın belinden giriyorum. 1, 2, 3, 4 ve topla. Tığımı doladım. Yine aynı yuvaya girip bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir. Pardon, bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Tekrar yine girip ikinci trabzanımı yaptım. Tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluktan şöyle girdim. 1, 2, 3, 4. Elinizle biraz açarsanız araya fıstık yapmanız daha kolay olur ve topladım bakın gördüğünüz gibi. Şimdi burada 1, 2 zincir tığımı doladım. Kenar modelimi yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2 zincir.
Tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çektim. Kenarına istediğiniz herhangi bir modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir modelle başladım. 2 model yaptık. Şimdi 3'e çıktık. Bu şekilde devam ederek bakın şöyle modellerinizi artırarak şalınızı büyütün arkadaşlar. Kenarına dediğim gibi istediğiniz herhangi bir modeli uygulayabilirsiniz. Benim kanalımda birçok şalın kenarında böyle kenar modelim var. Buna uygun. İstediğinizi seçip oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Hayal edip yapın diyorum. Hayal gücünüzü kullanın. Ve şöyle şık modeller ortaya çıkaralım birlikte. Desteğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir yeri olursa bana Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalımdan ve Instagram hesabından mesaj atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bana yapmamı istediğiniz modellerinizi de atabilirsiniz. Elimden geldiğince yapıp göstermeye çalışırım arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.